Evet, videomuza geçmeden önce bir önceki videodan bir çekilişimiz vardı. Hemen hızlıca çekilişimizi de yapalım. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Buradan çekilişimizi hemen yapalım. Sonrasında ödülü de postadan gönderelim kendisine. Evet, kazanan Hakan Beyazgül oldu. Hakan Beyazgül, şuradan yorumuna da bakalım. Nick'i neymiş? Graven 1. Şimdi posta kutusundan bu arkadaşımıza hediyesini gönderelim bakalım. Evet, şöyle zırhımızı da aldık. Şuradan posta kutusundan hemen gönderelim. Bunu şu anda kullanamazsın diyor. Neden? Yapma ya. Posta kutusundan gönderemiyor diyor. Bir PM atmaya çalışalım. Graven 1'di galiba. Aha, oyunda. Vallahi cevap verirse buradan verelim bari. Zırh çekilişimizin kazananı sen oldun. CH5 köy depo gelebilirsen takdim edeyim. Yanlış kelimeler mi içeriyor? Oğlum hangi kelime ya? Kazananı da mı yani gerçekten mi? <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Gel, arkadaş gelsin buradan verelim. Hı, geldi. 54 level kardeşimiz. Tebrik ederim. Hayırlı olsun. Şöyle zırhı da takdim edelim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, loncamızdan Hakan için bir simya denemesi yapacağız şimdi. Gitmiş 4 tane antika grena ve yakut almış. Bunları bir üste atacağız. Paraya gerek yok ya. Da neyse, geri veririz sonra. Şöyle alalım.
You are what I waited for, oh.
You make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh. 'Cause you're my one love, one love. And I'm not saying lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down.
Bu sefer daha hızlı aldı geldi. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Bu sefer önce Yakut'u deneyeceğim ya. Güzel. Yakut geçti. Grena yandı. Yakutları da şöyle deniyorum. Hadi lütfen. Güzel. Geçti bir tane. Of be! İşte budur. <laughs> İşte budur. Bütün zararı karşıladık. Bütün zararı karşıladık. Hadi hayırlı olsun. Aslında ilk başta kandıracaktım ama direkt bu kadar çok yaktığımız için bir an önce mutlu haberi vermek istiyorum. Güzel. Çok temiz kar etti. Çok çok temiz kar etti. Sonunda bizim çar açıldı ya. Oh be. Sonunda ya, bizim çarın özelliği bu abi. Simya işte. Tak tak tak. Vallahi hayırlı uğurlu olsun ya. Şöyle verelim. Bir de efsanevimiz var. Bunu da vereyim. Bu da senin. Abi de antikası var. <laughs> Hakan aldı gazı. Yani bunu aldıktan sonra ben de alırdım gazı. STR Ortsab gayet güzel. Nereden baksak bir 50 won kadar değeri vardır. O da yani en az değeri. Şu anda yakutlar falan da pahalı. Yani 50 won en aşağı diyorum. Bu zamana kadar getirdiği simyalar hani hadi 10 tane basmış olalım. 10 tane ama yakut 10 tane basmadık da. Basmış mıyızdır ya? Ama direkt altak ya. Gayet güzel geldi. Vallahi direkt alıp takarım. Ama güzel oldu.
Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call.
Baktık ki antikalarla bir türlü olmuyor. Bu sefer de bir efsanevilerden mitsi yapmayı deniyoruz. Lütfen geçer misin? Lütfen. Oh, sonunda bir tane mitsi gördük ya. Sadece mitsi gördük, yeter ya. Of. <laughs> Oğlum gelmeyip gelmeyip de tam geliyor ya. Of ya, hayret bir şey. O hangisi lan? Paracıklar paracıklar. Zengin oldun. Sonunda. Hadi hayırlı hayırlı olsun. <clears throat> Gayet güzel. <laughs> Gelmeyip gelmeyip de böyle gelmesi vallahi dehşet. Senin bu çarda ne vardı? <laughs> Efsun geliyor. Maşallah. Vallahi güzel. Kürşat'tan sonra Hakan'ın da simyaları hallettik. Gayet güzel. Hadi güzel günlerde kullan. Evet. Yakut'u müthiş. Grena'yı da müthiş bastıktan sonra sıra geldi Yeşim'e. Acaba şimdi çekirge 1 mi sıçrayacak <laughs> yoksa 2 mi sıçrayacak deyip bu sefer 3. denememizi yapacağız. 8 tane almasını söyledim. 8 tane alsın. Antikadan deneyelim. Bakalım inşallah güzel bir biçimde geçirebilirsek hoş olur.
Crazy me, what do I not see? Crazy me, what do I not see? Killing me softly, violet knife. Once again, I fall for your lies. I'm so ashamed, is this my destiny? Crazy me, crazy me, what do I not see? That you are living poison in my veins. Put the needle in me so that I feel free. I let loose, give you the key. Pray that you'll be dead to me. Pray that you'll be dead, pray that you'll be dead to me, oh, to me. It has to end. And I pray, and I pray, and I pray. I have to choose.
Evet, o 5'te 5 gelen efsaneviden sonra şimdi bir antikalardan bir daha oluşturmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Şöyle güzel. İlkinin geçmesi çok güzel. İkincisi de geçer mi? Ah be. Hadi. Hadi oğlum yaparsın. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bakıyoruz. Ah be. Lan ya. HP absorbe gelse ya bu da takılabilir. Gene 6'da 6 geldi. Ama bir Efsun'la kaçtı bak gene. Benim çar harbiden Efsun getiriyor ama bir Efsun'la kaçtı. HP absorbe gelseydi çok güzel olacaktı. Bak ben de HP absorbelisini takıyorum. Çift HP, HP absorbe. Bu da çift HP ama HP yenileme şansı olarak geldi. Takılabilir ama HP absorbe yeşimde önemli. Çünkü slotlardan çok fazla hasar yediğiniz zaman eğer ki defansınız veya dayanıklılığınız çok değilse bunu absorbe ile kapatabiliyorsunuz. Bundan dolayı da zaten gelse güzel olurdu ama yapacak da bir şey yok. Ben böyle vereyim. Eğer takmak isterse takar. Eğer istemezse bunu da satıp tekrardan deneriz olmazsa.
Got me dead live, I'm Kurt Cobain. Boom, boom. Sip ace that super bass got boom, boom. Got me dead live, I'm Kurt Cobain. Boom, boom. Sip ace that.